Özellikle Çameli, Beyağaç gibi merkez uzak olan ilçeler sanki bir eskiden sürgün yeri gibi algılanırdı. Gelişmemiş, uzak. Aslında bunlar coğrafi açıdan uzaklıkları onlara kendilerine dezavantaj değil, avantaj kazandırmış oldu bir anlamda. Çünkü daha iyi korundular. Doğaları daha iyi korundu, daha temiz kaldılar. Ve bu anlamda bunların özellikle Cittaslow dediğimiz sakin şehirleri başvurup o tür belgede almaları onlar için bir avantaj teşkil ettiğini görmekteyiz. Örneğin Çameli şu anda o konuda ilerlemiş durumda. Bunlar için biz de coğrafya bölümü olarak fiziki coğrafyacı arkadaşlarla beraber hava kalitesi ilgili bir çalışma yürüttük onlara. Sempozyumda da onu sunduk ve gayet kendi şeyiyle, çevresi itibariyle temiz kaldı. Hava kalitesini hatta biz Kaz Dağları ile eşleştirdik. Hani derler ya işte Kaz Dağları en fazla oksijeni olan dağdır. Biz de diyoruz ki Çameli Denizli'nin Kaz Dağları olarak adlandırdık makalemiz çalışmamızda ve bu anlamda gerçekten hava kalitesi kirleticilerin en az olduğu, kirleticilerin en az olduğu ve hava kalitesinin en yüksek olduğu ilçelerimizin başında geliyor. Hem yükseltisi hem korunması ve kirletici olarak herhangi bir sanayinin bulunmaması Çameli için bir avantaj teşkil etmiş durumda diyebiliriz. Bir diğer ilçemiz tabii ki bahsettik başta Cittaslow başvurusu hazırlığı yapan bir de Beyağaç ilçemizdi. Çameli gibi dezavantajı olmasına rağmen tarımsal aktivitelerin yoğun olması su kalitesi açısından nasıl etkiler gibi biz bir çalışma yürütmeye çalıştık ve 2 senedir devam eden çalışmamızda özellikle tarımsal ilaç kullanımının bir takım sıkıntılar yaratabileceği laboratuvardaki çalışmalarımız ve arazideki aldığımız örneklerle bir takım sorunlarla karşı karşıya kalabilecek durumdaydık. Ama biz bunları bir şekilde çözümlenebileceği konusunda hemfikiriz. Çünkü Çameli Beyağaç eski şeyine döndüğü zaman, geleneksel üretim tarzına, geleneksel tarım ürünlerine döndüğü zaman bu tür sorunlardan da üstesinden gelecektir. Cittaslow gayet hazırlanarak da, iyi hazırlanaraktan başvurusunu yapabilecektir diye düşünmekteyiz.